Gençler selamlar, ben Irmak hocanız. Gençler selam. Son iki üç hazır deyip mi giriş yapsam acaba? Nasıl yapsam? Son iki üç. Son iki üç ne ya? bir iki üç mü deyip giriş yapsam acaba? bir iki üç. Yayındayız. Gençler selam. Ne deyip de girsem acaba? Çok heyecanlıyım. üç iki bir mi yapsam? bir iki üç. Yayındayız. Gençler selam, ben Irmak hocanız. Herkese merhaba. Tanıyanlarınız için merhaba, tanımayanlarınız için şimdiden memnun oldum diyelim arkadaşlar. Normalde bu alana dahil olan ama uzun süredir de yaklaşık iki üç yıldır da buradan uzak kalmış bir öğretmeninizim. Ee, İsmail Hoca'nın her gün akşam canlı yayınlarının bitmesini beklerken içimden şey geldi. Ben de çocuklar için acaba soru mu çözsem diye düşündüm. O yüzden de bunu eyleme geçirmeye karar verdik İsmail Hocanızla beraber. Ee, Normalde sizler için İsmail Hocanız bir soru bir çözüm videoları hazırlıyordu. Bugün o sizin için dört soru dört çözüm videosu olacak. İkisini ben çözeceğim. İkisini de İsmail Hocanız biraz sonra gelip çözecek. Ee, vakit kaybetmeden istiyorsanız hemencik sorularımıza geçelim arkadaşlar. Bu biraz farklıymış. Benim zamanımda ne güzeldi. Ben normal laptopumu alıyordum. Şöyle çekiyordum. Oluyordu, bitiyordu. Şimdi bir o ekrana bakıyorum, bir bu ekrana bakıyorum. Bir gerildim açıkçası. Neyse. Şimdi buraya baktığımızda bu ne sorusu? Bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Bu eşitsizliğin bize çözüm kümesi verilmiş ve ortak çözüm kümesinde varlığını burada göstermiş. A, B, C, D'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi buraya baktığımızda bir çift katlı kökümüz var. Çift katlı kök, dikkat edin, bu denklemden gelecek. Neden? Karesi var. O zaman şuradan gelsek. Buna biz birinci denklemimiz desek, şunu da ikinci denklemimiz desek. Tamam mı? Birinci denklemin kökleri, burayı sıfır yapan değerimiz ne? A. Burayı sıfır yapan değerimiz ne? Eksi B. O yüzden şöyle yapalım. A dediğimiz sayı, bakın çift katlı kök olduğu için A'nın iki olduğunu görebiliyoruz. A dediğimiz sayı ikiymiş ve daha sonra B'ye baktığımızda eksi bir, yani B dediğimiz sayının olması gerekiyormuş bir. Şöyle eksi bir diyelim. B dediğimiz sayı da birmiş. Tuttuk bunu. İkinci denklemimize baktığımızda ise bakın cx kare artı dx eksi on iki büyük eşittir sıfır diye bir şey verilmiş bize arkadaşlar. Burada bunun kökler e, birisi eksi üç birisi de iki olduğu belli. Ben bunun kökler toplamı ve kökler çarpımından yürüsem acaba bir şey bulur muyum diye bakalım. Şimdi kökler çarpımı dersem c bölü a'dan, yani eksi on iki bölü c'den, eksi on iki bölü c'den köklerimiz bakın burada birisi eksi üç birisi de iki, çarparsak ne yapar? Eksi altı. O zaman buradan c değerinin ne olduğunu görüyoruz biz? iki olduğunu görüyoruz. C eşittir iki.
Bunu aldık. Sonra kökler toplamına baksam ne olacak? Eksi d bölü c. Eksi d bölü c. Kökler toplamı eksi üç ile ikinin toplamından ne gelecek arkadaşlar? Eksi bir. E ben zaten e, c'nin kaç olduğunu biliyorum. iki. O zaman eksi d eşittir. ikiyi burada yerine yazıp burayla çarparsak eksi iki oldu. Yani d dediğimiz sayı da bizim için ne oldu? iki. Bunu da aldık. O zaman D'yi de C'yi de A'yı da B'yi de bildiğimize göre yapacağımız tek şey burada yerine yazmak olacak. A dediğimiz sayı iki. B dediğimiz sayıya baktığımız zaman arkadaşlar bir, eksi bir diye yazdım. Çünkü çıkarma yap demiş. C olan yere iki yazdım. Artı iki. D dediğimiz yere de eksi iki dedim. Artı eksi iki birbirini götürürse cevap ne geldi? bir. Yani Bursa oldu. Güzel bir eşitsizlik sorusuydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani benim de birazcık heyecanım yatıştı gibi diyelim ve ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz. Bilgi vermiş bize. Bir fonksiyonun türev ikinci bir fonksiyonun ikinci türevinin pozitif olduğu aralıklarda eğri konvekstir demiş. Evet, önceden müfredattan kaldırılmadan önce daha doğrusu bunları anlatıyorduk aslında. Şimdi bilgi olarak verip soruyorlar, sanki çok değişmiş gibi. Bir fonksiyon bir aralıkta hem artan, artan olması için ne olması gerekiyor fonksiyonun? Türevinin sıfırdan büyük ya da eşit olması gerekiyor. Hem de konveks. Konveks olması için olması gerekiyormuş. İkinci türevinin sıfırdan büyük olması, yani pozitif olması gerekiyormuş. Biz bunlara kararlı diyormuşuz arkadaşlar. O aralıkta kararlı olarak kabul ediyormuşuz. Buna göre bir fonksiyon vermiş bize ve bunun kararlı olduğu aralıklardan biri hangisidir diye soruyor. Şimdi bu fonksiyonun önce türevini alalım. F'in türevinde x dedim. Bölümün türevini yaptım. üç x kare paydayı yazdım. Ondan sonra paydanın türevini aldığımda sıfır geleceği için hiç yapmıyorum. Paydanın karesi eksi x karenin türevinden iki x geldi. Eksi üç x'in türevinden de eksi üç geldi. Şunları şöyle şöyle çizersek ne oldu? X kare eksi iki x eksi üç. Ben buranın olmasını istiyordum. Sıfırdan büyük ya da eşit. O zaman çarpanlarını ayırdım. Eksi üçe artı bir diye. X buradan bir üç gelecektir. X bir de buradan eksi bir gelecektir arkadaşlar. Ee, şunu da unutmamak lazım. Şuradan bir renk değiştirelim. Maviyi de değiştirelim. Mor yapalım. İsmail Hocanız diyecek ki benim kalemlerime ne oldu? Pembeyi, kırmızıyı pembe yaptık. Maviyi mor yaptık. Kendisi kullanmadığı için böyle renkler farklı gelecektir büyük ihtimalle. Şimdi şu kısma baktım. İkinci türevine. Bu fonksiyonun ikinci türevini alırsam x karenin türevi iki x oldu arkadaşlar. Eksi iki x'in türevinden de eksi iki geldi. Ben bunun sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Yani x iki ister karşı tarafa ister atın ister atmayın. X büyüktür ne diyeceğim? bir. Bunu da tuttum. Şimdi şöyle bir bakarsam eğer benim köklerim neler? Eksi bir ile üç arkadaşlar. Bunlar dahil mi? Bakın dahillik olduğu için evet şöyle içlerini karaladım.
Ve ne diye söyleyeceğim? Fonksiyon artı ile başladığı için artı, eksi, artı dedim. Kök olan yerlerde işaret değiştirdim yani. Bunun pozitif olduklarını istiyordu. Pozitif olduğu yerler nereler? Bakın bir burası, bir de burası. Ama bizim bir de şartımız var. Bakın burada ne diyor bize? X birden büyük olsun. O yüzden nereye alabilirim ben? Hem birden büyük hem de bu karaladığım yerlerde olacak şekilde bir ile üç arasını alabilirim değil mi? Özür dilerim. Hem birden büyük hem de üçten büyük diyorsa üçten sonsuza kadar giden tüm sayıları alabilirim. Benim çözüm kümem o zaman ne olacakmış? üç ile sonsuz aralığı olacakmış. Şöyle dahil edelim. Şıklara baktığımızda e, ne diyor? Kararlı olduğu aralıklardan biri hangisidir diye sormuş. Şıklara bakarsanız bunu sağlayabilecek, yani üç ile sonsuz aralığına uyabilecek bir şey arıyoruz arkadaşlar. O da nerede? E şıkkımızda var. O yüzden de cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Güzel bir türev sorusu. Türevle beraber aynı zamanda eşitsizlikle çözdürüyor bizi arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Yeniden video çekmek güzelmiş. Belki daha başka videolarda tekrardan buluşuruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İsmail hocanızın dediği gibi bol bol matematik çalışmayı unutmayın. Bay bay.
Gençler selamlar, ben S M L Hoca. S M L Hoca Matematik kanalındasınız. Az önce açılışı Irmak Hocanız yaptı arkadaşlarım. İki soru çözdü sizler için. Biraz da heyecanlıydı. <laughs> Umarım anlatabilmiştir. İki soru çözdü arkadaşlarım. Ne soruları çözdü? Eşitsizlik sorusu çözdü. Bir de size türev sorusu çözdü. Şimdi ben de size bir tane trigonometri, bir tane de integral sorusu çözeceğim. Zaten az önce de görmüşsünüzdür. Irmak Hocanızın üst tarafında konuları. Hazırsanız geçelim şimdi sorularımıza arkadaşlarım. Bakın A B C D eşkenar dörtgen olarak verilmiş. D B şekildeki gibi sekiz eşit parçaya ayrılmış. Bakın o D B'nin üç parçası arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört parçası burada. bir, iki, üç, dört parçası da burada olduğuna göre, yani D B'yi ortaladığına göre buradaki A E, demek ki sevgili arkadaşlarım bu köşegenin uzantısıdır. Yani şunu şöyle çektiğim zaman A C köşegen olacaktır. Ve renklere ne olmuş? Şöyle Irmak Hoca. Şimdi burası altı ise tabii ki burası da altıdır diyeceğiz arkadaşlarım. Tan A artı tan B artı tan C artı tan D yirmi beş bölü dört ise tan, tanjant C kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar biliyorsunuz eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini dik kesiyorlardı. Yani burası dikmiş. Şimdi ben tanjant A'ya bakacağım ve her birini de sevgili arkadaşlarım bakın şu A B C D uzunlukları her biri birbirine eşit olduğu için A B C D uzunluklar değil, özür dilerim. Şurası A, burası A, A demeyelim, A'mız varmış. Ne diyek oraya? M diyelim. Burası M, M, M ve burası da M arkadaşlar, tamam mı? Şimdi tanjant alfa, tanjant A dediğimiz şey karşı bölü komşudan altı bölü M'dir.
Daha sonrasında tanjant B'mize bakalım. O da tabii ki altı bölü iki M'dir. Neden? Çünkü bakın şurası iki M geliyor. Tanjant C bu da altı bölü üç M yapacaktır. Tanjant D dediğimiz oran da sevgili arkadaşlarım altı bölü dört M yapacaktır. altı bölü dört M dedik buna da. Şimdi bunları toplamış arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bunları toplamış, toplayınca yirmi beş bölü dört bulmuş. Ben bunları nasıl toplarım? Paydalarını eşitleriz tabii ki. M, iki M, üç M ve dört M'nin ortak katı on iki M yapar. Demek ki ben bunu üç ile, bunu dört ile, bunu altı ile, bunu da on iki ile genişleteceğim. Yani toplamda yetmiş iki artı altı kere altı otuz altı yapar. Artı dört kere altı yirmi dört yapar. Artı üç kere altı da on sekiz yapar. Bölü alt kısımda on iki M'miz kalır. Ve bu da sevgili arkadaşlarım yirmi beş bölü dörde eşittir deriz. Şimdi şunları bir güzel toplayalım. otuz altı yirmi dört daha altmış yapar. yetmiş iki on sekiz daha doksan yapar. doksan altmış daha yüz elli yapacaktır arkadaşlarım. yüz elli bölü on iki M eşittir yirmi beş bölü dörtmüş bakın. Ben dört ile on ikiyi sadeleştiririm. üç. yirmi beşe böldüm, yirmi beşe böldüm. Bu kısım altı geldi. altı bölü üç M eşittir bir oldu. Yani M buradan kaç gelecek? iki gelmesi gerekiyor ki altı bölü altıdan bir gelsin burası. Ve M'yi bulduk ya, tanjant C'yi sormuş. Tanjant C zaten buydu. Bakın M iki ise yerine yazarsınız. altı bölü üç kere ikiden doğru cevabımız bir olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan seçeneğinde verilmiştir deriz. Trigo sorusuydu ve güzel bir soruydu. Şimdi hazırsanız geçelim bir diğer soruya. Koordinat düzleminde y eşittir x kare eğrisi ile y eşittir kök x eğrisi arasında sınırlı bölgenin alanı y eşittir x ile y eşittir ax kare eğrisi arasında sınırlı bölgenin alanına eşittir. A pozitif gerçel sayı olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Bakın gençler, bunu kafamıza canlandırmamız da iş görür ama çizseniz daha iyi olur. Y eşittir x kare eğrimiz bizim şöyle bir eğriydi arkadaşlarım. Y eşittir kök x eğrimiz de şu şekilde bir eğridir. Ve biliyorsunuz ki x kare ile kök x birbirinin ters fonksiyonuydu. Yani eğer ben şunu şu şekilde birleştirecek olursam bakın tam o kesim noktasında apsis ve ordinat indirdim. X kare ile kök x de biliyorsunuz x eşittir bir de kesişeceklerdir. Yani burası bir, burası da bir. Şimdi ben diyorum ki buranın alanı s ise, hatta şöyle göstereyim ben size. Şurada kalan kısmın alanı s ise yukarıdaki alan iki s'ydi değil mi? E şimdi madem öyle şurası s ise de burası iki s. E demek ki s, s, s olacakmış arkadaşlar. Ve normal şartlar altında benim buradaki karemin alanı birdi. bir kere birden. Demek ki her s bana bir bölü üçü verecek ki bir bölü üç artı bir bölü üç artı bir bölü üçten bir gelsin. Şimdi gençler demek ki buradaki alan bir bölü üçmüş ve y eşittir x ile y eşittir ax kare eğrisi arasında kalan sınırlı bölgenin alanı da bir bölü üç olması gerekiyormuş. O halde ben onu da şu şekilde göstereyim size. Y eşittir x dediğimiz doğru şu arkadaşlar.
Y eşittir ax kare dediğimiz parabolde şöyle bir parabol olsun. Bunlar nerede kesişiyorlar arkadaşlar? Tabii ki bunu bilmiyoruz. Yani x eşittir ax kare diyeceğiz biz. Buradan her iki tarafı x'e bölmeyelim. Bunu karşıya atalım. X parantezinde ax eksi bir diyelim. Buradan x eşittir bir bölü a'da kesecektir arkadaşlar. Yani şurada sıfırda kestiğini zaten biliyoruz ama bir bölü a'da da kessin. bir bölü a içinde y eşittir x doğrusu olduğu için yine bir bölü a'dan geçecektir arkadaşlar. Pekala, bunu bulmaya da çok lüzum yoktu ama olsun. Üstte kalan doğru, altta kalan eğri olduğuna göre ben diyorum ki sıfırdan bir bölü a'ya kadar y eşittir x'ten ax kareyi çıkaracağız ve bu şekilde integral bulacağız. Tamam mı? Yani dıdısının dıdısı. Şimdi gençler buraya kadar sabrettiyseniz iyi sabrettiniz. Bunu şekil falan çizmeden de yapabilirsiniz. Şöyle yapacağız bakın. Zaten bir parabol ve bir doğru arasında kalan alan sorulmuyor mu? O zaman bunları birbirine eşitliyorsunuz. Ax kare eşittir x diyorsunuz. X'i karşıya gönderdiniz. Ax kare eksi x eşittir sıfır. Alan sevgili arkadaşlarım, integral alan formülümüz vardı. Delta kök delta bölü altı a kare yaptığımız takdirde bize bu formül alanı veriyordu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım biz bunun deltasını bulacağız. Yani b kare eksi dört a c. B kare eksi dört a c'si bunun bir gelir arkadaşlar. Yani birin karesi bir eksi dört çarpı a çarpı sıfır olacak ya, c'si yok. Deltamız bir ise bir kök delta, yani bir kök bir, e bir yapar bölü a'mız zaten a altı a kare diyorum. Alanında bir bölü üç olması gerektiğini anlamıştık zaten. O halde arkadaşlar altı ile üçü sadeleştirdim iki. Yani bir bölü iki a kare eşittir bir ise demek ki iki a kare eşittir bir. A kare eşittir bir bölü iki. Buradan a eşittir bir bölü kök iki gelecektir. Eksi bir bölü kök iki de gelebilirdi. Fakat e, biz bu a'mız sevgili arkadaşlarım nerede olacak? E, pozitif tarafta şurada da gösterdiğimiz gibi zaten az önce göstermiştik ya, şuraya demiştik biz a diye. Yani bir bölü a demiştik aslında. Demek ki a pozitif olacak. bir bölü kök iki de bizim cevabımız olacak. Doğru cevap C seçeneğinde verilmişti. Evet arkadaşlarım, dört tane güzel soru çözdük. Çözümlerini verdik. Umarım senin için faydalı olmuştur. Eğer beğenilirse sizin için birkaç tane daha sınava kadar bu şekilde e, videolar çekebiliriz. Yine sınava kadar ara ara bu şekilde soru çözüm videoları, beğendiğim sorulardan oluşan videolar göndereceğim arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.